Yani bayramlar birlik, beraberlik, insanların bir araya gelmesi için e, güzel günler. Büyükler ziyaret ediliyor, küçükler sevindiriliyor. Bundan güzel bir şey olabilir mi?
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Yani eskinin e, bir sakinliği vardı. İşte hayat fast food ortamında çok daha hızlı yaşanıyor. Tabii yeniler mutlaka zamanlı yaşadığı için onlar tadını alıyordur ama tabii o eskiler de o eski günlerin, çocukluğunun bayramlarını özlüyorlardır.
Bayram alışverişi yaptınız mı?
Yani bir kısım, hayat çok pahalı.
Neler aldınız?
Ya işte çocuğa, eşe birkaç bir şey aldık. Bir de işte ufak tefek gelene gidene e, ikramlık.
Bayram sofrasının olmazsa olmazı nedir?
Yani Ramazan bayramındaki sofranın olmazsa olmazı öncelikle bir tatlı. Mutlaka gelenlere bir tatlı ikram ederiz. Onun ötesinde e, yani bayram sabahı bir e, sucuklu yumurta yemeyince de olmuyor, değil mi kahvaltıda?